Gençlerimize, kadınlarımıza güzel bir spor kompleksini de yeni mahallede, Cumhuriyet'in ilçesi Yeni Mahalle'ye kazandırma, üçüncüsünü kazandırmanın onurunu, gururunu yaşıyoruz arkadaşlarımla beraber. Sayın üçüncü Genel Başkanımız Bülent Ecevit'in güzel bir şiiriyle sizlere veda etmek istiyorum. Boşluğa bulut, buluta yağmur, yağmura toprak ne güzel uymuş. Gündüze güneş, güneşe tarla, tarlaya başak ne güzel uymuş. Başağa buğday, buğdaya insan, insana emek ne güzel uymuş. Emeğe eylem, eyleme yürek, yüreğe sevgi ne güzel olmuş. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Milli bayramlar çok önemlidir. Bütün ulusların milli günleri vardır. Milli günlerde tarihimizi konuşuruz. Ulusal kahramanlarımızı konuşuruz. Onların çabalarını, mücadelelerini dile getiririz. Tarihimizi bileceğiz ki geleceğimizi iyi çizelim. Eğer tarihe sırtınızı dönerseniz geleceği iyi şekillendiremezsiniz. O nedenle sözüm söz. Eskiden olduğu gibi C H P iktidarında on dokuz Mayıslar, yirmi üç Nisanlar, yirmi dokuz Ekimler eski görkemli şekilde kutlanacaktır. Hiç kimse bundan endişe etmesin. Bu kompleksin bütün yeni mahalleye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gerçekleştiren Fethi Başkan'a da teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar selamlar, saygılar sunuyorum.